Kampa gidiyoruzdan herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlerle ikinci İstanbul Kamp Karavan Fuarı'ndayız. TÜYAP'tayız. Birçok marka var. Özellikle bilindik markalardan size örnekler çekeceğiz, göstereceğiz. Şimdilik biz hemen hızlıca gezmeye başlıyoruz. Görüşürüz. Pino Karavan'dayız. Pino Karavan'da dört beş ayrı model var. Farklı büyüklüklerde. Birkaç görselle işlerine bakalım. Pino Karavan'da yedi yüz elli kilo altı ve üstü olarak farklı seçenekler var. Ayrıca outdoor karavanlardan da bir model mevcut. P X Large modeli. Girişte sağda ocağımız, camlı penceresiyle beraber tuvalet banyomuz ve bu tarafta çok şık üç bir yarım cam olan oturma grubumuz var. Yatağa dönüşebiliyor. Buzdolabımız var. Saklama alanlarımızla beraber yatakların altında, yatak kısmının sağ ve sol kısmında da depolama alanı ve temiz su tankı var. Adından çok sıkça söz edilen Swan Karavan fuara iki dört beş ayrı karavanla katılmış. yedi yüz elli kilo üstü ve yedi yüz elli kilo altı modelleri var. Fiyatları ortalama üç yüz elli bin artı K D V olarak değişiyor. Araçların işleri çok yoğun. O yüzden parça parça göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi bu modelde oturma grubu çok şık. Küçük bir fırını var, buzdolabı var. Arka tarafta yatak olan, pardon orası yatak olmuyor, oturma grubu var. Yatak kısmı burası. Tuvaleti banyosuyla beraber çok şık. Ön tarafında ve üst tarafında da cam penceresi var ve açılabiliyor. Birçok karavanda bu özellik yok.
Evet, Swan Karavan Elmas modelindeyiz. beş bin iki yüz dört model. Girişte sağ tarafta çok şık koltuk grubumuz var. Açılabilir cam tavanlarla beraber. Fırınlı ocak setimiz, evye setimiz. Gördüğünüz gibi. Arka tarafta yatak, oda, yatak odamız var. Yatağımız oldukça geniş. Karavan zaten iç uzunluğu beş küsür, beş buçuk metre civarında. Banyosu da çok şık duruyor. Sabit bir klozeti var. Banyo çok ferah. Aynı zamanda dış tarafta bir de evimiz mevcut. Saklama alanlarımız var. İçerisi oldukça ferah. Genişlik ise iki metre. Fiyatına bakacak olursak fuara özel dört yüz yirmi bin artı K D V. Fuarda mono karavan tasarımına dikkat çekiyor. Standart çekme karavanlardan çok daha farklı bir yapıya sahip. Şekil olarak, renk olarak çok güzel. Girişte solda hemen bir yatağımız var. Oturma grubumuz gökyüzü manzaralı. Her yer cam. Çok şık. Buzdolabımız var. Evyemiz var. Tuvalet banyo kısmımız. Burası da oldukça geniş. Çok ferah. Soldaki yatak kısmının başucunda cam var. Bunu da beğendik. Çocuklu aileler için mono karavanın diğer bir farklı modeli. Biraz önce gezdiğimiz karavanda sadece alt yatak vardı, üst yatak yoktu. Buraya çift ranza yapmışlar. Ön tarafı tasarımı yine aynı şekilde. Geniş bir oturma grubu, buzdolabı, cam tavan, tuvalet banyo. Diğerine göre ters taraftan açılıyor kapısı. Hatta burada banyoda, tuvalette cam da var. Gazlı bir ısıtma sistemi var. L P G'li. Kaset tuvalet. Çok ferah. Bunu da beğendim. Sermbar karavandayız. Dört farklı modelle fuarda yer almışlar. Örneğin şu modele bakalım. Ön tarafta çok şık bir oturma grubu var. Süngerleri çok rahat görünüyor. Kapının girişinde bir mutfak, evyeli. Karşı tarafta ranza yok. Masa konmuş.
Ve tuvalet, banyo, buzdolabı var. İçine diğer taraftan bakacak olursak dışa açılan bir penceresi var. Kapıda çöp kutusu var. Ve güneşlikli perdesi var. Kapıdan girişte solda yemek yiyebileceğiniz bir masa var. Aynı zamanda üst tarafta da bir kişinin yatabilmesi için yatak var. Yani bu masayı da yatağa çevirebiliyorsunuz. Burası zaten yatak. İki kişi burada yatar. İki kişi de burada yatar. Toplam dört kişi yatabilir. Tasarımı, ışıklandırması, tavandaki havalandırması çok çok şık. Evyesi de çok güzel. Dekor malzeme olarak kaliteli malzemeler kullanılmış. Şurada sanırım bulaşık makinesi var. Pardon, buzdolabıymış. Kliması, ısıtma sistemi, kabinleri çok şık. Beğendim. Banyosu da oldukça geniş. Kaset tuvalet artı banyo perdesiyle ıslanmaları da engelliyorsunuz. Banyoda aynı zamanda tavanda havalandırması var. Bir havalandırma da burada var. Çok çok ferah. Başarılı. Yine Sember'ın Sol dört yüz elli Comfort modeli. Tasarım biraz daha değişmiş. Kapıdan girişte sol tarafta evimiz, ocağımız var. Tam karşımızda yemek masamız var. Kullanılan kumaşlar, dekorlar çok kaliteli görünüyor. Yine kapının girişinde sağ tarafta buzdolabımız var. Altta Truman'ın ısıtıcısı var. Ve yatak kısmımız arkada boydan bir yatak. Çokça, çok da ferah, çok geniş görünüyor. Aynı zamanda perde yapmışlar. İkiye ayırabiliyorsunuz alanı. Yine yatağın sağ tarafında kullanım gözleriyle beraber bir evye var. Tuvalet banyo kısmı da yine sabit bir tuvalet. Oldukça ferah. Banyo penceresiyle beraber dışarı açılıyor. Bunu da beğendim. Yatak üstü gözler var. Ve aydınlatmalar var. Lions Concept üç farklı araçla katılmış. İki tane moto karavanı var. İçleri çok kalabalık. Bunları çok gösteremeyeceğim. Bir tane de bu aracın markasını adını bilemiyorum ama içeriye girebilecek miyiz? Bir bakalım. Tamam.
beş.
Girişte masası. Uzun ve geniş evi ve ocağa sahip. Banyosu da çok büyük görünüyor. Yatak kısmı arka tarafta. Orayı dışarıdan göstereyim. İçerisi yoğun. Yatağı biraz yüksek. Yüksekte yani. Alt tarafta saklama alanları var. Depolama alanları. Tavan klimaya sahip. Saklama gözleriyle beraber bu araç çok çok güzel. Mercedes'in sekiz yüz on beş D modeliymiş. Tavana çıkmak için de merdivenleri var. Muhtemelen tavanda güneş panelleri var. Veya oturma grubu, sandalye, masa atılabilir diye düşünüyorum. Ve sosyal medyada sıkça göreceğiniz Atik ailesi, Burcu Hanım ve Özgür Bey yeni karavan tasarımlarıyla fuarda yerini aldılar. Henüz karavanları bitmedi. Ancak gördüğümüz kadarıyla iki katlı ev yüksekliğinde neredeyse devasa bir karavan yaptırıyorlar. Bittiğinde çok güzel olacağı kesin. Yine sosyal medyadan Gezen Yaka karavanıyla burada. Çok şık, şirin bir karavanları var. İç dizayn yatakları çok ferah, beyaz tonlar kullanmışlar. Burada da diğer kamp ekipmanları var. Ve seyyarhane İbrahim ve Burçak çifti. Şu salıncaklarına hastayız. Girişe ocak konumlandırdılar. Siz de biliyorsunuz zaten araçların içini. Videolarından sıkı takipteyiz. Sımsıcacık ev tadında bir karavan olmuş. Ellerine sağlık. Bir başka karavancı, yolda bir mutluluk karavanıyla sizlerle. Girişte karşı tarafta ev mutfağı var. Hemen sol tarafta yemek masası. Arka tarafta yatağı var. Bu karavan da çok ferah, beyaz tonlarla bürünmüş. Koltukları sanırım dönmüyor arka tarafa. Ama şoför kısmından içeriye giriş var. Bir başka karavancı Mandalines Tosbiq karavanıyla çok çok popüler bir arkadaşımız. Aracı videolarda göründüğünden çok daha şık. Çok daha emek harcanmış. üç yüz altmış beş gün doğadayız. Bildiğiniz gibi bir Unimog aldılar ve bunu karavana çevirmeye başladılar. Büyük oranda karavan bitmiş. Turuncu rengi çok dikkat çekiyor.
Parıl parıl parlıyor. Bir platformla çıkış yapacaklar karavana. Hiç tadilat henüz bitmemiş sanırım. Arka tarafta bir yedek lastiği var. Oldukça yüksek, ihtişamlı karavanlardan bir tanesi. Ve bir efsane. Efsane karavan yollarda. En eski karavancılardan diyebiliriz. Büyük kamyoneti bildiğiniz gibi araca çevirmişlerdi. Çocuklarıyla beraber seyahat ediyorlar. Görüyorsunuz. Ford marka kamyonu karavana çevirip devasa bir eve dönüştürdüler. Talep çok yoğun. İçerisi biraz kalabalık. Girmeye sıra gelmez herhalde. Carpento karavandayız. Üç farklı modelle fuardalar. Girişte bir adet çöp kutusu var. Solda ranzalı yatak sistemi ve alt tarafta masası var. Masası yatağa dönüşebiliyor. Hemen sağ tarafta fuarda gördüğüm diğer karavanlara göre daha alçak bir evyesi ocağı var. Ön tarafta oturma grubu. Banyosu oldukça geniş. Sanırım burada kaset tuvaleti kullanılacak. Çok çok ferah. Şöyle baktığımızda yükseklik de güzel. Işıklandırması hoş. üç yüz altmış derece neredeyse cam var. Çok ferah bir karavan. Beğendim. Bu da güzel. Şimdi de Gencer Karavan'dayız. Oldukça fazla modeli var Gencer Karavan'ın. Çekme karavanlar, yüksek araç karavanlar, moto karavanlarla beraber fazlaca modeli var. Land dört yüz yirmi Y modeli. La La Land modelindeyiz. Güzel bir camlı kapımız. Girişte karşımızda bir masa karşıladı bizi. Sol tarafta tuvalet, banyo. Sabit tuvaletimiz var. Duşumuz var. Dışarı açılabilen camlarla beraber sağ tarafta mutfağı çok çok şık. Bu da gördüğümüz şık mutfaklardan bir tanesi. Oturma grubuna çevrilmiyor sanırım. Burası standart sabit bir yatak. Dışarı açılabilen camlarıyla oldukça ferah ve yüksek. Buzdolabı ve Truman ısıtıcısı var. Ve girişte üstte de bir havalandırma daha var. Hepsinde sineklikle beraber. Aileler için üç yüz altmış modeli. Bu sefer kapıdan girişte sağ tarafta tuvalet banyo var. Boyu tabii daha kısa biraz önceki modele göre.
Ve karşı tarafta bizi bir ranza karşıladı çocuklarınız için ve solda yatak olabilen bir yemek masası var. Evye ocak kısmı kapının girişinde hemen solda. Üst taraflarda da saklama alanları mevcut. Tepede de açılabilen bir havalandırması var. Aynı zamanda masanın da sağ ve solunda açılabilen pencereler mevcut. Ford marka aracın üzerine kurulmuş moto karavan. Şöyle girişte karşımızda. Ocakta evyesi var. Sağ tarafta dört kişinin çok rahatça oturabileceği, hatta altı kişiye kadar şoför koltuklarıyla beraber oturabilecek bir yemek masası var. Sol tarafa baktığımızda yine bir üç dört kişilik oturma grubu. Arka tarafta da bir ranzamız var. Ranzanın hemen sol tarafında da tuvaletimiz, banyomuz var. Oldukça yüksek, geniş ve ferah. Televizyon mevcut. Hoş tasarımlardan bir tanesi. Evet, Decamp'tayız. Decamp'ın dört farklı outdoor modeli var. X bir modelindeyiz. X bir modelini arkadaşlarımız kullanmaktalar. Oldukça memnunlar. İçi gördüğünüz gibi süngerle kaplı. Yatak olabiliyor. Dış aydınlatmaları ve dış tentesi de mevcut. Arka tarafta mutfağı var. Mutfak, minik bir buzdolabı ve çekme tezgahıyla X bir modeli büyük araç istemeyenler için ideal. Decamp'ın bir diğer modeli X üç. Daha yüksek bir karavan bu. Kapıdan girişte sağda yine evimiz, mutfağımız var. Buzdolabımız, saklama gözlerimiz. İç taraf çok geniş, çok ferah. Yatak olabilen bir metal ayaklı masamız var. Tavanı yükselebiliyor. İçerisi daha havadar bir hal alıyor. Sineklikli bir açılabilir tavanı var. Bildiğim kadarıyla arka taraftaki şu kısımda yukarı kaldırıp açılabiliyor. Son zamanlarda yine adını sıkça duyduğumuz karavan markalarından bir tanesindeyiz. Tosbiq Karavan'dayız. Tosbiq Karavan'ın birkaç modeli var. Öncelikle römork modeli inceleyelim. elli bin T L artı K D V fiyatı var. Dışarıda çok şık ahşap görünümlü evyesi ve ocağı var. Ayrıyetten tezgah amaçlı kullanabileceğiniz aparatları mevcut. Dış kısmında yine odun saklayabileceğiniz, tüp koyabileceğiniz, hırdavat eşyalarını koyabileceğiniz bir saklama alanı var. Tosbiq Karavan, Alko marka şase ve fren sistemleri kullanmakta.
Çadıra üç basamaklı merdivenle çıkıyorsunuz. İçerisi oldukça geniş. Çok çok büyük, hatta fazlaca büyük yani. Buraya uzunlamasına üç kişi çok rahat yatar. Yani mesela dört kişi, belki beş kişi bile sıkışabilirsiniz. Yani internette gördüğümden çok daha büyük bir Römork karavan olmuş. Dış duşu da mevcut. Her türlü arazide bu karavan sizi yolda bırakmaz. Tosbiq karavanın en dikkat çeken modellerinden bir tanesi. Sol tarafta yatağı var. Ranzalı sistem. Sağ tarafta ocak ve evyesi mevcut. Kullandığı ahşap malzeme kaplama çok göz doldurucu. Yine sağ tarafımızda yatağa dönüşebilen bir masamız var. Süngerlerini denedik. Çok güzeldi. Üst tarafında açılabilir camları var. on iki voltluk bir buzdolabı var. Tuvalet banyosu da oldukça geniş. Kaset tuvalet kullanmışlar. Plastik evye havalandırması mevcut. Aynı zamanda bir güzellik, üst kattaki ranzayı şöyle yukarı kaldırıp aşağı daha rahat oturabiliyorsunuz. Yukarıda mandalı var. Tutturuyorsunuz. Yatak başlarında açılabilir camlarda aydınlatması, havalandırması mevcut. Outdoor karavanlardan Hunter'dayız. Hunter'ın da birbirinden güzel metal şase araçları var. Gördüğünüz gibi Unimog üzerine kondurulmuş bir kapsülle tüm arazi şartlarında kamp yapabileceğiniz araçlar tasarlamış. Dış açılabilen camları var ve üst tarafta yukarıya kalkan sistemle daha havadar bir ortam yaratıyorsunuz. Bu modelinde tabii diğerine göre daha küçük, yine yukarı kalkabilen bir tavan havalandırmasıyla kapıda gözleri mevcut. Girişte solda kontrol paneli, sağ tarafta çift ranza, solda evye ve ocak sistemi ve burada kapatılabilir çok genişçe bir yatağı var. Aynı zamanda şuradaki metal gözler çok fazla eşyanızı saklamanızı sağlayacaktır. Buzdolabı mevcut. Aynanın yan tarafında kaset tuvalet ve havalandırmalı camlı duşu var. Tam da bu şekilde açılıyor.
Bir diğer Hunter modeli de dışarı sehpa olarak kullanabileceğiniz tezgahları var. Yine kapı girişlerinde gözler, sağ tarafta şık bir mutfak, buzdolabı, tuvalet banyosu ve sol tarafta iki yönde yatabileceğiniz aslında burası çok geniş, büyük masa ve yatak olabilen bir alana sahip. Tavanı yukarı kaldırdığınızda çok çok ferah oluyor. Ayrıca sineklikte havalandırmalar da var tabii ki. Kapatabiliyorsunuz da. Yağmurda, rüzgarda yine saklama gözleri var. Bu araçlar outdoor olduğu için kullanılan her malzeme metal. Yani araç komple metal. Bir tek tuvalet ve lavabosu tabii ki şey, plastik. Bu da güzelmiş. Bu araçta her yere çıkılır. Yaylalar bana mısın demez. Mutfağında havalandırması var. Bursalı bir karavancı, stok camper van. Ducato bir aracı karavana çevirmiş. on yedi metreküp bir araç. Uzun bir yatağı var boydan. Sol tarafta tuvalet banyosu var. Arka kapı açtığınızda çok geniş bir depolama alanı mevcut. Dışarı açılabilen camlar, pencereler beraber tentesi de mevcut. Biz bu tasarımı bayağı beğendik. Kapının girişinde terliklerinizi koyabileceğiniz bir alan var. Arka tarafta dönebilen şoför koltuğu, yolcu koltuğu. Yine şık bir karşılık oturacak masa. Ayrıca masanın arkasında mutfak grubu, evyesi. Tuvalet banyosundan bahsetmiştim. Çok çok geniş ve yüksek. Araç on yedi metreküp olunca çok daha yüksek bir tavana sahip oluyor. Saklama gözleri ve ahşap deseniyle oldukça dikkat çekici bir model. Yine outdoor markalardan olan Crawler dört beş modeliyle fuarda yerini almış. Hepsi birbirinden şık. Hepsi benim olsun istiyorsunuz. Araçları bir harika. Örneğin şu modele bakalım. Çekme bir karavan. Çift tekerli. Akü sisteminin yanı sıra dışarı açılabilen penceresi var. Şurada yemeğinizi yerken dışarıyı izleyebilirsiniz. Kapının girişinde bezden gözler konulmuş. Basamaktan girdiğinizde sol tarafta yine dış dünyayı görebildiğiniz açılabilir kapaklı metal bir evye mutfak seti sizi karşılıyor. Karşımızda tuvaleti, banyosu var. Sağ tarafa döndüğümüzde bir oturma grubu var. Ve ayaklı bir masa. Bu masayı da bu tarafa çekerek beş altı kişiye kadar yemeğinizi yiyebilirsiniz.
Burada oturduk, rahatladık. Masayı kendimize doğru çekiyoruz. Karşımızda manzara. Hayali de güzel. Aynı zamanda bu kapakta ekstra cam da var. Havalandırılması oldukça yeterli. Ve girişte, girişten arka tarafında sağ taraf, şey, sağ tarafta en sonda çok çok geniş bir yatak var. Crawler'ın bu özelliği de çok iyi. Süngeri oldukça güzel. Yine başucunda gökyüzünü izleyebileceğiniz camı var. Başucu camları, pencereleri var. Ve yine outdoor olduğu için metal yoğunluklu bir karavan. Kontrol paneli oldukça teknolojik. Dijital ekranlarda kontrol ediyorsunuz. Mutfağın üst tarafında da eşyalarınızı koyabileceğiniz, ayrıca alt tarafta da gözleri mevcut. Arkadaşlar, bugün İstanbul ikinci Kamp Karavan Fuarı'nın ilk günü. Ancak inanılmaz bir yoğunluk var. Bu yoğunlukta sizlere araçları detaylıca çekemedik. Çok zor. Çok sıra var çünkü. İnsanlar birbirini bekliyorlar. Rahatsız etmek istemiyorsunuz. Bir an önce herkes hızlı hızlı araçları inceleyip çıkıyor. O yüzden çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım. Umarım sizlere biraz fikir olmuştur. Fuara gelmenizi tavsiye ederim. Yüzün üzerinde marka var. Ancak hafta içi gelin ve erken saatlerde gelin. Öğlen doğru ve öğleden sonra burası biraz mahşer yerine dönüyor. O yüzden gelmenizi tavsiye ediyorum. Hafta içi herkesi bekliyoruz. Online daveti için TÜYAP'ın sitesinden davetinizi oluşturabilirsiniz. H E S kodu ile birlikte hiç sorun sıkıntı yaşamadan giriş yapacaksınız. Bizi takip etmeye devam edin. Elimizden geldiğince farklı ve güzel kamplarla, tanıtımlarla sizlerle olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.